Ben yanımda ben var var, video kısa olacak, üzül istiyorum. Videonun kısa olmasın yani. Çünkü zelakamız benim... azdı. He, kamız azdı, kamız. Gammız... İki oldu, üçüydü. Dostlar, burada bağlamaları yanıyor. Bağlıyım ama. Vallahi tez bir tane çekin dostlar, sizin için. Tez bir tane. Değen... Abone ol, like atmasanız, 10.000 abone olsanız atacağım. Tez başlamadan, zelakayı kurtarmadan tez videomuzu çekeyim. Evet. Bugün... ...Avtoşisti ile oynuyoruz dostlar. Çok güzel oyundu yani. Tavsiye ederim siz de yükleyin. Azerbaycanlı oyunlarından biridir. Hem de ya biz Azerbaycanlıyız. Dostlar yani telefonda şey yani bağlantı bizlik yani. Yani telefonu kırıklıyor. Telefon. Benimden 07'imizden başladık dedi. İndi altta şunuzu edeyim. Yani biraz değil mi? Ya kaka. Bayın gördü Mən üçün abunə və like atana nə olar? Yalvarıram sən. Heç kimə sevmir. Ha, bunu mən çaşdım elə. Və bu gözləməsin. Heç kimə sevmir. Nə olar? Özərsə ki, elə qoysan abunə və like. Bunu qoysam olmazsa, altsın. Evon, əlçəsində çən televizor olur. Ha? E, Onun əlçəsində. Mənim peşimdə, mayın peşimdə. Dan Allah qoysam mayın peşinə mənə vurub çaşacağam yəni. Yani bunu da biliyoruz. Yani e bir kez Nurhan'la ikimiz pop zivledi, ikimiz şey, online oynadık da deyik dostlar. Bəli. Bəli. Çay parking. Çay parking da Yani, Sir Sir yani ya. Dostlar, şimdi ben şey, nedir, YouTube çeksem var ya, yani deyim şey, ki sizin Kodum, Kodun Ramal 3 tane nöfte 2-2. 22 da yani. Yaşay Ramal. Bakın dostlar, abi bir, de bir. Abi Ramal 3 tane nöfte 2-2. Dostlar, da şey.

300 zənim xəbər olmuş. Dostlar, sizinlə bəlkə bir gündə e, toqquşma maşınları olmayacaq. Toqquşma maşınımız var. 44 ton oyuncaq yəni sizin. 40 kara olduqsa. Gədəyim e, ora. Bəs. Eee biz varı, e, dostlar, biz 22 e, gənc e, 5, 16 yani, <laughs> evlendir, evlendir, biz 16 mayıq Bakıya gedirik. Yəni orada siz evlənmiş ailəsinə gələ bilərsiniz, biz də sizi qonaq gələ bilərik. Əməkdənizə oyunu gedib çəkə bilərsiniz. Belə eləmirəm. Bəli. Gəl baba. Dostlar, siz də gəlin. Siz siz də gəlin. Hansı maşınla qoşulacaqsınız? Bir ora. Yolunuza. Yoluma yazın. Yo Hyundai Sonata 790.000. Zavaplarınız Cevaplarınız önemli. Zavaplarınız önemlidir. Zavaplarınızı yoluna gözleyin. Bir de söyleyeyim. Bugün ne tam siz gününüzde? Dostlar, kim zavetli amurda gelse, ...bu da zavetli 24 parmak. 24 parmak çömle koyuşta. Oo. Allah koysa ve malın da telefonu olsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir videomuzun sonunda. Tamam sağ ol be. Sağ olun dostlar abone olun lütfen. Bu zordan çekiyoruz. Sağ ol. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Olmasanız <laughs> göğerim ha sizi.